Yılın en çok beklenen oyunlarından olan Starfield'ı elli saat civarında oynadım ve artık bu oyun hakkında bir eleştiri videosu yapmaya karar verdim. Bu yüzden de bu inceleme videosuyla karşınızdayım. İlk olarak size şunu söyleyebilirim ki Starfield Bethesda Studio'nun bu zamana kadar yaptığı en stabil oyun olmuş. Çünkü ben bu oyunu oynadığım süre boyunca oyun zevkimi bozan bir bug ya da oyunu açıp kapamama neden olacak bir hatayla karşılaşmadım. Bazı oyuncuların karşılaştıkları oyunu bozan bug'ların olduğunu duydum ancak benim başıma oyunu bozan bug'lar yerine gülmeme neden olan hatalar geldi. Örnek vermek gerekirse şöyle bir şey yaşandı. Bir diğer karşılaştığım sorun N P C'lerin durup dururken ortadan kaybolup birden belirmeleri oldu. Ancak dediğim gibi bu durumlar benim oyunu oynamama engel olmadı. Bethesda Studio çok fazla bug içeren oyunlar yaptığı için diğer oyunlarına nazaran bug'lar konusunda böyle temiz bir iş çıkarmaları benim adıma şaşırtıcı oldu. Bu yüzden kendilerini de tebrik ediyorum. Gelelim benim oyunda en çok keyif aldığım olay olan yan görev mevzusuna. Evet, oyunun içerisinde bir ana görev var ve dilerseniz bu ana görev etrafında hareket edebiliyorsunuz. Ancak adamlar bu oyunun bir keşif oyunu olduğunu bize hissettirmek istemiş olacaklar ki N P C'lerle diyaloglara çok fazla önem vermişler. Örnek vermek gerekirse oyunda New Atlantis adındaki bir yere gidiyorsunuz. Tam ana görev etrafında koşturacakken bir güvenlikçi size gelip şurada şöyle bir mevzu var, ilgilenir misin diyor. O güvenlikçiye hayır dersen iki dakika sonra başka bir N P C illaki yeni bir görev teklifiyle yanınıza geliyor ve bu yan görev çılgınlığı her seferinde artarak devam ediyor. Benim yan görevler konusunda dikkatimi çeken iki şey oldu. Birincisi, oyun içerisinde öyle çok fazla derinliği olmayan yan görev yoktu. Yani git on kişiyi öldür gibi düz ve özenilmemiş görevlere rastlamadım. İkincisi ise bu kadar büyük yapımlar bir süre sonra kendi içerisinde tekrara düşer ve oyunun görevleri birbirine benzemeye başlar. Ancak ben ellinci saatin sonunda Starfield'da böyle bir durum yaşamadım. Gerçekten bazı yan görevlere o kadar çok özenilmiş ki o yan görevin filmi yapılmak istense yapılır, yani hiç de sırıtmaz. Bu yüzden Bethesda Studio görevler konusunda Fallout dört rezaletini geride bırakarak elinden geldiğince görev kalitesini ve çeşitliliğini arttırmışa benziyor. Ancak bu kadar yan görev varlığının karşımıza çıkardığı şu soruna değinmeden de edemeyeceğim. Oyun içerisinde bir noktadan sonra görevler o kadar çok çorba oluyor ki hangi görevde daha önceden ne yapmıştım diye durup düşünmek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü görevler oyun içerisinde aşama aşama yapılıyor ve her aşamada görevlerin arasına bir ton yeni görev ekleniyor. Bu yüzden de görevlerin hikaye anlatımında ister istemez kopukluklar yaşanabiliyor. Görevlerden sonra oyunda beğendiğim bir diğer şey de her gezegenin kendine özgü keşfedilecek bir şeyler içermesi oldu. Keşfedilecek bu yapılar madenden bitkiye çok fazla çeşitlilik içeriyor ve bu keşifler sayesinde gelişmiş bir craft sayfasıyla karşılaşıyoruz. Ancak şunu belirtmeden edemeyeceğim. Eğer ki Bethesda oyunlarına aşina bir insan değilseniz bu oyundaki keşif muhabbeti sizi gerçekten sıkabilir. Benim bile zaman zaman daraldığım ve keşif olayını es geçerek aksiyona atladığım noktalar oldu. Bu yüzden oyunu bir iki saat oynadıktan sonra beğenmedim diye hemen rafa kaldırmayın derim. Gelelim oyun tanıtılırken çok fazla ön planda tutulan uzay mekiği olayına. Bence oyun bu noktada insanlara gereğinden fazla hype yüklemesi yapmış. Çünkü oyun içerisinde uzay gemisiyle yapabileceğimiz öyle fazla bir şey bulunmamakta. Evet, uzay gemisine birçok eklenti takıp çıkarabiliyoruz. Ancak bu özelleştirmelere oyun içerisinde ne kadar ihtiyaç duyduğumuz tartışılır. Çünkü oyun içerisinde her yere fast travel sayesinde gidebiliyoruz. Arada bir yerde de bize saldıran korsanları görürsek onları indiriyoruz. Onun dışında uzay mekiği mekaniğinin oyuna çok fazla bir şey kattığını düşünmüyorum. Hatta uzay gemisi yerine gittiğimiz gezegenlerde ışınlanma portalları olsa onları kullansak hemen hemen aynı amaca hizmet etmiş olurlardı diye düşünüyorum. Ancak Bethesda'nın neden uzay gemisi olayını ön plana çıkardığını da anlayabiliyorum. Çünkü adamlar oyunun aksiyon öğesini gerçekten çok az tutmuşlar. Bahsettiğim bu aksiyon eksikliğinden dolayı oyuncular sıkılmasın diye Bethesda Studio uzayda savaş olayını oyuna eklemişe benziyor. Ancak dediğim gibi sadece aksiyon olsun diye eklenen bir durumun oyun tanıtılırken bu kadar ön plana çıkarılması beni üzmedi desem yalan olur. Ancak Bethesda Studio'yu da anlıyorum. Oyunun çok büyük bir haritası var ve oyunda bir yerden bir yere gitmek sadece bize bağlı olsa oyunun bitmesi bin yıl sürerdi. Fakat ne olursa olsun uzay gemisini savaş zamanları dışında da adam akıllı kullanabilmek isterdim. Bu arada bir yerden bir yere geçiş yaparken karşımıza çıkan şu bekleme ekranına değinmezsem olmaz. Çok uzun bir süre bu ekranda beklemiyoruz fakat oyunu oynadığım sürede sürekli karşıma çıkıp durması beni oyun içerisinde bir noktada sinir etti. Çoğu firma bu bekleme ekranlarını oyunlarından kaldırmaya özen gösteriyor. Mesela God of War'da bir yerden bir yere geçerken animasyon kullanılıyor. Çünkü bu durumun oyunun hikaye anlatıcılığını bozduğunu yapımcılar da biliyor. Fakat Starfield biraz daha dağınık bir hikaye anlattığı için bu durum Bethesda tarafından önemsenmemiş olabilir diye düşünüyorum. Şimdi de gelelim oyunun aksiyon kısmının incelenmesine. Şahsen ben bu oyunun buram buram aksiyon kokan bir oyun olmayacağını zaten tahmin ediyordum. Çünkü oyunun paylaşılan fragmanlarında genel olarak keşif konusunun üstünde durduklarını fark etmiştim. Zaten oyun bize her seferinde saldıracağımız bir düşman da vermiyor. Onun yerine bazı sorunları konuşarak çözmemizi istiyor. Bazen de karşımıza az bir düşman grubu çıkararak bunları öldür, yoluna devam et diyor. Benim çatışmalarda dikkatimi çeken asıl şey vuruş hissiyatının yetersiz olması oldu. Örnek vermek gerekirse oyunun bir yerinde düşmanlarla çatışmaya giriyorsun ve hemen headshot atarak bu bölümü geçmek istiyorsun. Ancak şöyle bir sorun var. Düşmanların üstünde can barı olmazsa biz düşmana headshot mı body shot mı atıyoruz bunu anlayamıyoruz. Çünkü adamlar bu ikisinin ayrımını net bir şekilde yapacağımız bir animasyonu oyuna eklememişler. Bu yüzden düşman üstünde nereye ateş ederseniz edin karakterler hep benzer bir şekilde tepki veriyor. Bir diğer dikkatimi çeken şey ise oyunun savaş mekaniğinin Cyberpunk iki bin yetmiş yediden alınmış gibi gözükmesi oldu. Ne demek istediğimi size şöyle göstermek istiyorum. Dikkatli bakarsanız oyunun aksiyon sahnelerinde karakterimizin silah tutuşundan düşmanların saklanışına kadar, hatta can barının tasarımı bile bana Cyberpunk'ı anımsattı. Bence Bethesda bu şekilde yaparak daha önce denenmiş bir tasarımı riske atmadan oyununa entegre edip kenara çekilmiş gibi geldi. Gelelim bana göre oyundaki en özledilmemiş şeylerden olan N P C'lerin yüz tasarımına. Bethesda'nın kronik bir sorunu olan karakterlerin kötü yüz tasarımına sahip olması olayı bana göre halen devam ediyor. Özellikle karakterlerle konuşurken karakterlerin duruma göre bir mimik göstermesi şöyle dursun, arada bir yüz kaplamalarının yüklenmediği bile oluyor. Starfield'dan önce oynadığım Baldur's Gate üçte bahsettiğim bu durumu göremezsiniz. Çünkü adamlar karakterlere öyle bir yüz animasyonu eklemiş ki karşımızdaki karakter üzgün mü sinirli mi diyalogları bile okumadan anlayabiliyoruz. Bu yüzden şimdi size soruyorum.
Bethesda'dan görece daha küçük olan Larian Studio bu kadar kaliteli yüz animasyonları yapabilirken bu kadar fazla oyunun sahibi Bethesda şu tipi yaparken hiç mi utanmadı? Aradan yıllar geçmesine rağmen Fallout serisinden neden hiç ders çıkarılmadı? Halbuki birçok oyuncu bu durumu eleştirmişti ve Bethesda'ya bu konu hakkında birçok geri dönüş de yapmıştı. Ancak adamlar bunu düzeltmek yerine olduğu gibi bırakmayı tercih etmişler. Bilemiyorum, Baldur's Gate üç gibi bir oyun Starfield'dan önce çıkmamış olsaydı belki de bu kadar küçük ayrıntılara takılmayabilirdim. Ancak Larian Studio çıtayı öyle bir noktaya çıkardı ki haliyle Bethesda gibi büyük bir stüdyonun ayrıntıları daha fazla önemsemesini beklerdim. Unutmadan oyundaki görünmez duvar olayına da değinmek istiyorum. Oyunu oynayanlar bilecektir ki seçtiğimiz bir gezegenin istediğimiz noktasına inebiliyoruz. Ancak indiğimiz yerde sonsuza kadar yürüyemiyoruz. Bir noktadan sonra görünmez bir duvar yürümemizi engelliyor. Bu durum benim için çok önemli bir olay olmasa da oyunu oynayan bazı arkadaşların canını sıktığı için incelemeye eklemek istedim. Bu oyun yılın oyunu olabilir mi sorusuna gelecek olursak da şunları söylemek istiyorum. Starfield benim bu yıl içerisinde en çok beklediğim oyunlardan biriydi ve bana göre oynaması keyifli bir oyun olsa da Baldur's Gate üçün oyuncular üzerinde yarattığı etkiyi oluşturamadı. Bethesda çıkarttığı bütün oyunlarda benzer hataları yapmaya devam ettiği ve bu hatalardan ders çıkartmadığı için Starfield'ı eleştiren birçok yazı gördüm. Bana göre Starfield atmosfer olarak bu zamana kadar yapılan yapımlar içerisinde kendisine güzel bir yer buldu. Starfield gibi keşif ve uzay teması barındıran No Man's Sky adında bir oyun daha vardı ve o oyun zamanla unutuldu. Ancak Starfield çok büyük bir potansiyel taşıdığı için bu oyunun kolay kolay unutulacağını sanmıyorum. Çünkü Skyrim'e yapıldığı gibi modlarla bu oyun hep güncel kalabilir diye düşünüyorum. Ancak oyunun çıkış yaptığı bu haliyle yılın oyunu ödülünü alabileceğini de sanmıyorum. Çünkü bu sene birçok oyun çıkış yaptı ve birçok oyunda çıkış yapmaya devam edecek. Hem de çıkacak bu oyunların içerisinde çok güçlü rakipleri bulunuyor. Bu yüzden Starfield'ın işi zor diyebilirim. Her ne kadar Starfield benim beklentilerimi tam anlamıyla karşılamasa da birçok oyuncunun bu oyunu sevdiğini biliyorum ve bu yüzden bu oyunu oynamadan değerlendirmenizi de önermem. Çünkü inceleme puanlarına baktığınızda da karman çorman olduğunu göreceksiniz. Bu yüzden siz bu oyunu severken başkası bu oyunu beğenmeyebilir. Buradaki en önemli kriter sizin bu oyundan ne beklediğiniz olacaktır. Bana bu zamana kadar çıkan oyunlar içerisinde en beğendiğin oyun hangisi diye sorarsanız kanalımda incelemesi bulunan Baldur's Gate üçü sizlere söyleyebilirim. Kartlara ekledim, izlemek isterseniz bakabilirsiniz. Son olarak benim oyun oynarken çok fazla canımı sıkan ve birçok oyuncunun bu oyunu sırf bu yüzden almak istememesine neden olan Türkçe dil desteği sorununa değinmek istiyorum. Büyük bölümü diyaloglardan oluşan bu oyun neden Türkçe dil desteği içermiyor anlamış değilim. Özellikle Xbox Türkiye'deki Game Pass satışlarından memnunken bu oyuna Türkçe dil desteği ekleyerek daha fazla oyuncunun kendi safına katılmasını sağlayabilirdi diye düşünüyorum. Hem de bunu Sony PlayStation Plus üyeliklerine zam yaparken yapsaydı insanların Xbox konsol almasına bile vesile olabilirdi. Çünkü bu videomda anlattığım zam olayı birçok PlayStation oyuncusunun çıkış kapısı aramasına neden oldu. Biliyorsunuz ki Sony çıkardığı PlayStation özel oyunlarına Türkçe dublaj ve Türkçe altyazı ekleyerek Türkiye'de birçok insanın PlayStation almasına neden olmuştu. Şahsen Xbox özel oyunu olan Starfield Türkçe dil desteğiyle çıksaydı Türkiye pazarı için somut bir adım atıldı diye düşünebilirdim. Ama yine de Xbox'ın seksen T L'ye Starfield gibi bir oyunu Türkiye'de oyunculara sunması da alkışlanacak bir hareket olduğu için bu oyunda Türkçe dil desteğinin olmamasına diğer büyük oyunlarda takıldığım kadar takılmadım. Sizlerin Starfield hakkındaki düşüncelerinizi de çok merak ediyorum. O yüzden benimle yorumlarda buluşursanız çok sevinirim dostlar. Yazılan her yoruma cevap veriyorum. O konuda hiç şüpheniz olmasın. Eğer videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayınız. bin aboneye yaklaştığımız bugünlerde kanalıma destek olmak isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.